En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Sürpriz bekleniyor. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Emekli Temmuz zammı her yıl olduğu gibi bu yılda Ocak ayına nispetle enflasyon farkı göz önüne alınarak zamlanacak. Ancak bu yıl SGK ve Bağkur emeklileri için sürpriz zam beklentisine yol açan açıklamalar peş peşe geldi. Milyonlarca SSK ve Bağkur emeklisi emekli maaşı zammı haberlerini yakından takip ediyor. En düşük emekli maaşı, 2022 yılında yapılan %66 oranındaki zammın ardından 1500 liradan 2500 TL'ye yükseltilmişti. En düşük emekli maaşı, aylığı, ne kadar, kaç TL olacak? Sorusu gündemde yer alırken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den açıklama gelmişti. Bakan Bilgin, Temmuz zammı için 1 Mayıs'ı işaret etmiş, ancak daha sonra yeni bir açıklama yapmamıştı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin Temmuz'da gelecek emekli zammı ile ilgili 1 Mayıs'ta açıklama yapacağının altını çizdi. Ancak 1 Mayıs'ta beklenen açıklama yapılmadı. Bakan Bilgin'in en düşük emekli maaşı hakkındaki açıklaması, Temmuz ayında bir sürprizimiz olacak, en düşük emekli maaşı artacak. Detayları 1 Mayıs'ta açıklayacağım. Emekli bayram ikramiyesi 27 ila 28-29 Nisan günlerinde hesaplarda olacak. 1100 liralık ikramiyeyi biz 400 lira artırmış olsaydık bunun tek seferde maliyeti 10 milyar lira olacaktı ve sadece tek seferlik bir uygulama olacaktı. Biz şimdiki düzenleme ile yaklaşık 13 milyar liralık bir maliyet oluşturacağız. Bunun biraz üzerinde ama devamlı olan bir düzenleme olacak. Emekli maaşı yıl boyunca yüksek olmuş olacak ifadelerini kullandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.